Merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Oğlak Burcu için bir açılım yapacağım. Burcunuz, yükselen burcunuz veya ay burcunuz Oğlak ise bu video sizler içindir. Kanala destek için kanala abone olup beğeni ve yorum bırakabilirsiniz. Videoyu hype ederek de videonun öne çıkmasına katkı sağlayabilirsiniz. Güzel olumlu enerjileri üzerinize çekebilmek için yoruma aldım kabul ettim yazabilir. Olumlamalar, sayı sekansları kullanabilirsiniz. Benden özel bakım almak isteyen arkadaşlarsa Lenora Tarot, Astro Instagram adresimden mesajınızı atarak randevunuzu oluşturabilirsiniz. Bakalım neler var şimdi sizler için Oğlak Burcu. Kartlarımızı açmaya devam edelim. Şöyle. Evet, öncelikle bir sabır enerjisi burada gözükmüş arkadaşlar. Aceleden e, kaçmak, sabırla sınanmak, sabretmeyi deneyimlemek ve öğrenmek. Yani sabretmeniz gereken bir süreç içerisinde olabilirsiniz ve sanki bununla bir e, sınanmanız söz konusu. Bunun, yani bu sabretmeniz gereken konunun kaderin bir müdahalesi olduğundan burada bahsediyor. Yani kadersel bir sebepten dolayı böyle bir sabır enerjileri çalıştırmanız gereken bir süreç söz konusu ve bu da sanki sizin sınavınız. Evet, yeni bir şafak, yeni bir sayfa, yeni bir hayata merhaba deme gibi bir durum söz konusu. En kötüsü artık arkanızda kalmış. Daha güzel yeni başlangıçlar sizleri bekliyor arkadaşlar. Evet, bu zamana kadar zorlu olan süreçleriniz belli ki artık bitiyor, bir bitiş yaşanıyor ve bunun yerine güzellikler hayatınıza akıyor. Özellikle de bu işte sabrettiğiniz, sabırla sınandığınız konularla alakalı artık bir bitiş ve belki hayatınızda güzel bir dönemin başlangıcı söz konusu olabilir. Ve korkulardan burada bahsetmiş. Evet, bazı korkularınız, tedirginlikleriniz ve kaygılarınız olabilir arkadaşlar. Fakat cesaret gösterdiğinizde, cesurca düşünüp davrandığınız takdirde bu durumdan çıkmanın bir yolunu bulacaksınız. Yani bu korkuları da artık geride ve arkada bırakıyorsunuz. İnanç, inancınızın giderek yükseleceği, umudunuzun artacağı daha pozitif bir enerjiye geçişiniz söz konusu. Devam edelim bakalım.
Bugüne kadar nelerle sınandıysanız, nasıl iyisiyle kötüsüyle hangi deneyimlerden geçtiyseniz arkadaşlar, bu, bu bunların öneminden burada bahsediyor. Yani bunları unutmamanız ve geleceğinizi şekillendirmekte bu deneyimlerinizden yola çıkarak bir rota belirlemeniz önemli. Evren yine size, sizin bunun hani bilincinde olmanızı istiyor. Evet, sabır çalıştırdın, bazı zor durumlardan geçtin, bunlarla sınandın ama artık yeni bir yolculuk, yeni bir hayat başlıyor, yeni bir kadersel döngü başlıyor. Korkularından sıyrılıp inancını yükselterek ve bu öğrendiklerinden, bu kötü olsun güzel olsun bu deneyimlerden kendine çıkarttığın o çıkarımlarınla birlikte daha iyi bir rota belirleyebilirsin demiş. Ve eğer ki hayatınızı başkalarıyla e, karşılaştırıyorsanız devamlı bir kıyas enerjisi içerisindeyseniz, ya işte ben anca bu kadar yapabildim ama falancı bu kadar yapabilmiş, İşte bak ben neredeyim, şu nerede gibi. Gerek e, çevrenizde gerek belki sosyal medyada hiç tanımadığınız insanlarla birlikte bile e, belki kendinizi kıyaslıyor olabilirsiniz ister istemez arkadaşlar. Ama diyor ki bunu yapmanıza gerek yok. Herkesin yolculuğu kendine aittir. Herkesin sınavı farklıdır. Herkesin yolu farklıdır arkadaşlar. Burada bundan bahsetmiş. Ve eğer ki hakkınızı aradığınız, hakkım bana teslim edilsin, hakkım yendi, bu hiç adil değildi, bir mağduriyete uğradım dediğiniz bir meseleniz varsa gerek gerçek bir mahkeme, gerek burada ilahi adaletten bahsediyor olalım. Evet, bunun artık sizin lehinize sonuçlanması söz konusu. Adalet yerini bulacakmış arkadaşlar. Açıyoruz bakalım kartlarımızı. Evet, bir uyanış. Bir uyanış. Her şeyi sanki daha net bir şekilde görebileceğiniz, algılarınızın açılacağı ee, ve gerçekten hani çok mantıklı da kararlar alabileceğiniz bir süreç yaklaşmakta. Evet, bir uyanış yaşamanızla birlikte her şeyi net bir şekilde görebilmeniz ve bir şeyleri daha iyi idrak edebilmeniz, daha doğru kararlar alabilmeniz söz konusu. Olaylara ve kişilere daha farklı bir açıdan bakacağınız, geçici bir duraklama döneminden sonra, sonra ise göstereceğiniz o cesaretle ve inancınızla birlikte daha iyi bir yola doğru ilerleme kat edeceğiniz, başarılar elde edeceğiniz buraya yansımış. Evet, kendinize güvenmeniz ve kendinizden emin olup cesurca hamlelerde bulunmanız oldukça önemli arkadaşlar. Ve zamanlama. İş ve kariyer hayatınızda doğru an, sabır, bunlar önemli. Zaten bakınız sizin açılımı sabırla açtık, sabır enerjisiyle. Şu anda her şey zamanlamayla ilgili. Bu işi şu anda yapmanız gerekip gerekmediğini görmek için e, biraz daha detaylıca düşünmelisiniz. Ve diyor ki bu karta göre bir süre daha bekleyin ve farklı bir karar veya farklı bir karar verin. Yani diyor ki eğer ki iş ve kariyer hayatınızda bir değişikliğe gitmek istiyorsanız bu doğru bir an mı? Doğru bir an olduğundan eğer ki eminseniz evet, ama doğru bir an olduğundan emin değilseniz mümkünse bir süre daha sabır enerjilerinde kalmanızı kartımız tavsiye etmiş arkadaşlar. Klasik tarotlarımızı da açalım bakalım. Bu arada eğer kanala hala abone değilseniz abone olup beğeni ve yorum bırakabilirsiniz. Evet. Bir denge arayışı, iç huzur, denge, dengede kalabilme. Bu gibi konular sizin için oldukça önemli önümüzdeki süreçte arkadaşlar. Evet, karşınızdaki insanlardan güven arayışı içerisinde olacağınız, güvenilir ilişkilerde bulunmak, güvenileceğiniz insanlarla çalışmak, güvenileceğiniz insanlarla bir ilişki içerisinde kalmak, bunlar sizin için oldukça büyük önem arz edecek. Dengenizi veya huzurunuzu bozan herhangi bir ilişkiyi bitirebileceğiniz veya işte herhangi bir kurumla veya yerle bağlantınızı kopartabileceğiniz gözükmüş. Çünkü sizin için önemli olan huzurda kalabilmek, kendinizi sağlıklı, gerek zihnen gerek bedenen sağlıklı ve huzurda hissetmeniz sizin için oldukça önemli. Bu anlamda eğer ki toksik bazı faktörler veya durumlar, kişiler varsa bunlarla ilgili bir uzaklaşma, hayatınıza güzel bir denge ve denge, huzur ve düzen getirme durumu burada belirmiş. Yani evet, kendinizi memnun edecek, yüzünüzü gülümsetecek, gerçekten kendinizi rahat hissedeceğiniz bağlar içerisinde olmak isteyeceğinizi görmekteyim. Yine sabır meselesi de çok önemli. Elinizden geldiğince sabır enerjisi içerisinde kalacağınız, hiç kimseyi kırıp incitmeden, gerekiyorsa da işte o bağları da daha hoş bir şekilde e, nazikçe bırakacağınız e, bir şekilde güzellikle ayrılıp yolunuza gideceğiniz gözükmüş. Yani her şeyi böyle güzellikle hallediyorsunuz arkadaşlar hayatınızda. Huzur, denge, bunlar sizin için çok önemli ve her şeyde gerek işte o bitmesi gereken bağlar bile olsa yani bunları da yine güzellikle böyle çözeceğiniz bir süreç. Evet, Kendinizce bazı kararlar alıp bazı hedefler koyup bu hedefleriniz ve bu karar, kararlarınız doğrultusunda sıkı bir çalışmaya gireceğiniz gözükmüş. Kimileriniz için bir yolculuk yapma kararında da bulunabilirsiniz arkadaşlar. Bir seyahat, bir yere gitme durumu söz konusu olabileceği gibi. Bazılarınız için de işte kendinize o hedef olarak koyduğunuz yere, duruma, meseleye doğru bir yol alma, bazı engeller veya halletmeniz gereken prosedürler varsa bunları azimli bir şekilde, kararlı bir şekilde halledebilmek, böyle bir durum. Ama çok hani azimli olacağınız, artık hani kendiniz için, e, o hayalleriniz için veya hedefleriniz için harekete geçeceğiniz bir zaman dilimi. Bakınız, bu harekete geçmeniz, bu cesarete gelmeniz ne yapıyor? Sizi yükseltecek arkadaşlar. İş ve kariyer hayatınızda bir yükselme söz konusu olabilir. Yine çevreniz tarafından sevilip sayılacağınız, sözünüzü dinletebileceğiniz, bir şeylerin sizin istediğiniz doğrultuda olabileceği, bolluk ve bereket enerjisinin hayatınıza akacağı bir dönem içerisindesiniz. Evet, sanki ne istiyorsanız, ne içinizden geçiriyorsanız güzellikle, kolaylıkla olacağı pozitif bir, verimli bir süreç sizler için. Evet, bakın burada yine tılsım altılısı gelmiş. Tam da adalet kartımızın altına gelmiş. Eğer ki gerçekten bir yerden bir hakkınız vardır, diyelim ki çalışmışsınızdır, almanız gereken bir miktar para vardır, alamamışsınızdır, birine borç vermişsinizdir, geri vermemiştir vesaire. Bu gerçekten maddi bir konuyla alakalı bir alacak meselesi, bir hak meselesi olabileceği gibi arkadaşlar başka bir e, meseleyle alakalı da yine olabilir. Ama bu hakkınız belli ki size teslim edilecek. Altında da yine bakınız e, tılsım altılısı geldi. Adalet yerini bulacağından bahsediyor. Evet, hakkınız neyse o size sunulacak. Bir para mı? Evet, onu size verilmesi. Ya da bir saygı, sevgi mi bekliyordunuz, e, hor görüldünüz, bu size verilmedi. Evet, bunun sağlanması, yani bir eşitlik, adalet e, dönemi diyebilirim sizler için. Evet, kendinizi ara ara böyle kendinizce böyle kısıtladığınız, ya yaparsam olmaz şimdi, işte şu şöyle der, bu böyle der ya da ya benim, benim bazı engellerim var, şunu çok yapmayı istiyorum ama kendimce engel gördüğüm işte şöyle durumlarım var gibi. Bunlardan artık çıkıyorsunuz arkadaşlar. Evet, kendinizce koyduğunuz bu kısıtlan, kısıtlamaları da artık bir kenara bırakabileceğiniz, daha cesur bir şekilde hareket edebileceğiniz, kendinize olan o özgüveninizin ve inancınızın yükseleceği bir döneme girmektesiniz. Çünkü güzel bir uyanış yaşıyorsunuz. Yani kendinizi o engel gibi gördüğünüz durumların aslında gerçek bir engel teşkil etmediğinin yine bir uyanışına geçeceğiniz burada gözükmüş. Şimdi sizler için Melek Şifa destemizden bir şifa kartı alalım. Oğlak Burcu, bakalım ne geliyor.
Gelen kartımız şu. Bu konuda meleklerinden yardım istedin mi? Meleklerin bu durumda sana yardım etmek istiyor. Bununla beraber özgür iradenle yaptığın seçimlere müdahale etmeden önce senden izin bekliyorlar. Evet, böyle bir mesaj aldınız arkadaşlar. Açılım bu kadardı. Kanala abone olup beğeni ve yorum bırakırsanız sevinirim. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere. Hoşça kalın.